Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES oynuyoruz. Evet. PES oynayacağız ve burada görevlerimizde falan şeyler var. Onları toplayacağız 2 dakika. O tesadüf anlaşma. Bir tane paket açacağız arkadaşlar. Yarın okul var. Evet. Arkadaşlar bu videoyu inşallah izlersiniz, size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Okullar açıldığı zaman ben sadece haftada bir gün video atacağım. O atacağım video ise ya cumartesi ya da pazar olacak arkadaşlar. Ya okul açılınca haftada bir video olacak yani. O haftada bir videoda ya cumartesi ya da pazar günü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi 2000 4000 lira verdi. 4000 lira mı? Lira mı? Lira dedik. Gönlünü aldık. Arkadaşlar biz bugün neler yapacağız falan derseniz ilk önce şu sözleşmemizdeki bir paketimizi bir açalım hocam. Neyi açıyorduk? Heh. Ya bana buradan arkadaşlar bir tane Roberto Carlos verdi. Bir tane Cafu istiyorum ben ya. Haydi hocam Cafu. Ananı avradını. Renkli geldi, renkli geldi. Dur dur. Ben neden o kadar mal gibi heyecanlandım ya? Ben mal mıyım? Birazcık renkli geldi ya, ne? Denilson diye birisi bu. Onu satayım. Abi oyuncu geldi. Oyuncu geldi lan. Abi. Oy. Abi. Abi ne oluyor? Abi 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 abi. Ben iyi değilim. Beni doktora götür. Oh bi ne geldi? Neymiş la o? Ya şerefsiz yine yok etti değil mi? Yeni oyuncular da varmış. Ben ne yapayım? Götüme mi sokayım onları? Ne istiyorsan? Oyun planına girdim hocam. Şimdi bizim odayı sol kanat değil mi? Neymar'a evet. Neymar gidince onu sokarım. Yani bir 90 günlük falan işi var. Neredeydi abi o? Oğlum David Beckham'ı kırmızı kart yedi diye <laughs> çıkarmıştım. Dün o geçen gün oynadım. Dün akşam oynarken. Hocam bizim o adam sol bekti. Evet sol bekti. Sol bek kanka, sol bek. Ha bak sol bek. Sol kanat. Oğlum benim başka bir o bu muydu lan? Ha evet bize verilen buydu. Neymar. Yani şimdi kimi çıkarabiliriz? Yani hocam bence kimi çıkaralım? Ya tabi bu yedeğe girer. 97'lik bizim şeyimiz varmış. Yok et artık kadroda değilsin. Seviye antrenmanı diyelim. Tabi ben de hiç bunlardan yoktu değil mi? 8 tane bir var bizde. Kullan hepsini ya. Bunları ben birazcık biriktiririm sonra kullanırız. Evet antrenman tamamlandı. Pek de bizim kaybı yaptı. Şimdi birazcık daha yükselir o. Zaten seviye antrenmanı mı? Ha oyuncu ilerlemesine yorulur. 83'tü 89 oldu. Evet 90'larda bir şey oluyor yani.
Kaç oldu? 94 olmuş. Peki Neymar'ın yerine girerse kaç oluyor? Yine 94 ama. Ne? Oha, Neymar'ın yerine girerse yine değişmiyor. Özellikleri hemen hemen aynı o zaman. Ama Neymar gidince ben onu sokarım yani. Neymar iyiyiz hocam. Ben Neymar'ı çok seviyorum. Arkadaşlar bugün çok oyalandık. Bugün ne yapacağımızı söylerseniz arkadaşlar. Etkinlik PvZ oynayacağız ama. Sizce hangisine girelim? Ya buna girebiliriz. Tesadüf anlaşma veriyormuş. Daha önceden dün oynadım. Dün evet birazcık oynamışım. Maç ayarları diyorum. Kontroller yok, bu değilmiş. Maç düzeyi profesyonel değil hocam. Biz efsanede oynayacağız arkadaşlar. Efsanede. Efsane. Evet. Geri diyorum ve ama arkadaşlar birazcık takımlar gelebilir. Yani 2300'lük falan gelebilir ama efsaneye aldık sonuçta. Şöyle yatsak uzansak. Heh. Gücümüz yine 3099 iyidir. Abi bana gelen arkadaşlar takım berbat bir takım gelmiş bize ya. Yani bak gelen takım çok kötü. Bizim kadroda hiçbir eksiklik falan yok. Sadece arkadaşlar bir tek Kobel kaldı takımda pek beğenmediğim. Yani güzel kaleci aslında. Kobel'e kötü diyemem. Ama 98'lik olmaz. Sağ bek yine güzel. Sağ bekle kaleciyi değiştirirsek mük. Bir tek 90'lık onlar kaldı ya arkadaşlar. Tek 90'lık onlar kaldı yani. Bir 98'lik Kobel, bir de 99'luk Marquinhos. Onlar çıksa yeterli. Ama onlar da kötü oynamıyor. Maç başladı şimdi. Dikkatli oynamamız lazım. Neymar onu alırsın be. Ya Neymar ne yaptın? Pellegrini bir şey yap. Defans çıkma yerinden. Çık defans, sen geç defansa geri dön. Defansa geri dön. Senin mevkin ora. Abi geldi gelmez gol. Ne? Penaltı mı? Hocam daha dakika 5. Ne penaltısı? Ne penaltısı? Sen iyi misin? Ne penaltısı? Abi dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir. Kobel kurtarırsan götümü açıyorum. Oh be, en azından götümü açmaktan kurtuldum. Abi dakika 5. Penaltı oldu ya. Ama diğer türlü gol atacaklardı. Aferin sana David. Yemin ediyorum deli olacağız ya. Geri dön. Buraya ver. Çıkamayacağız bence. O tarafa değil ya. Yanlış tarafa veriyorlar. Ben Pellegrini'ye vermek istiyordum. Geber lan. Oğlum ne yapıyor onun uğradığını? Abi özür dilerim abi. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dedik.
Abi daha 5. dakikadan penaltı kazandı adamlar. Çok şanslılar. Abi kim çıkacak oradan? Carlos olmaz. Ha, De Bruyne olur. Boyu uzun olan biri çıksın oğlum. Carlos kafa topuna mı kalkar? Aha ya bir şey yapın oğlum. Ronaldo o sende. Ya Ronaldo bari ona kalk. Amık. Heh koş sürat. Aferin aferin aferin. Dön. Neyse geri Messi Messi. At onu at onu amık at onu. Ya yemin ederim sana çok koyasım var ya. Aman Allah'ım. Abi. Lütfen. Lütfen. Lütfen yapma şunu. Abicim ne güzel ben pas atacaktım. Niye benim paslarım? Senin ben. En azından foul yapmayacak bir şekilde top aldık. Marquinhos çık lan. Çık ya, geri ver sana. Sen bir bok yapamayacaksın oradan yani çok belli. İyi. Ya. <laughs> Ay benden arkadaşlar bu PES'i benden kötü oynayan yoktur ya. Yemin ediyorum bu PES'i benden kötü oynayan var mı ya? Bu ne ya? Ya kayacağım sana da başlayacağım işine. Yürü. Adamın asabını bozma. Yemin ederim PES'i. Yani şart bir pas tutar mısın? Aha atar pası lan. Heh çık. Aferin. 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 Bir şey yok. Omuz. Attım. Ya Quaresma niye indiriyorsun? Quaresma değilsin sen. Quaresma mısın ya? Adam ya stil denedi yani. Onu stil denedi. Onun için öyle dedim. Ya senin var ya abi adam bize hem yani oğlum bu ne lan? Ya bak dün de efsaneyle maç atmış arkadaşlar. Dün de efsane modu almıştım, maç atmıştım. Adamlar yine penaltıyla öne geçti ya. Ya o pas geçseydi ben sana ne kötülükler yapacaktım biliyor musun? Ya senin ben var ya. Okul açılıyor zaten. Benim bari... Ya abicim abi sal şu maçı. Topu aldığım gibi havadan ara pası atacağız. Atağa geldi çünkü bütün oyuncular onun için. Aldığım gibi havadan ara pası. Ya abi saçma sapan bir pas olacak. Neymar attın gitti o. İyi tamam en azından pas mıdır? Aha çık lan. Aha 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 aha. Aha. Ya senin ya yapacağın işe. Aha, aha. Gol! Ağlamayacaksınız oğlum. Burada eski PES Pro'su var. Benden PES'i iyi oynayan varsa gelsin vs şaka yaptım. <laughs> Yemin ediyorum yani güzel güzel. Adamlar penaltı öne geçti ya. İyi arkadaşlar yani bak şurada Etotti abim sağ olsun topu kaybetse de geri aldı ve vurdu. Gol abi. Yani 1v1 sayılır. 1-1 güzel. Düşünsene son dakikada öne geçiyormuşum. Aa, ben de penaltıyı 90'a bir yere atarım büyük ihtimalle. Bilerek tutamazsın diye abi. Genelde köşeye atıyorlar ama biz de 90'a. Aa atar mı? Ya senin yerine. Aman tanrım. O bir gel lan ne oluyor?
Oğlum bak sana bir kayarım. Allah. Gelmeyin lan. Defol gidin. Git lan git. Kanka git git bak burada kimse yok. Defolup gider misin? Allah senin belanı. Kobel aldı tamam. Kobel dik nereye gidiyorsa gitsin ya. Öf. Zaten maç bitti. Maç bitti diyorum, devre arası. 1-1. İyi en azından ilk yarı. Abi adamlar %64 bizden daha iyi oynamışlar. Olsun, topla oynamanın bir anlamı yok. Ben çok daha iyi oynuyorum onlardan. At abi direkt. Neymar'ı ben gördüm sanırım orada. Neymar'a mı attın sen? Aa iyi iyi. Atağa geldik. Güzel. Zıban. Gol! Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Yaptığım ilk hatada gol. Yaptığım ilk atakta gol geldi. Ağla hadi hadi hadi. Hadi kardeşim abi. Abi çok iyiyiz ya. Yemin ederim 2-1 yeniyorum şu an ama adamlar hiç... Ya Neymar nasıl vurdu? Abi tam da köşeye gitmiş ya. Efsane arkadaşlar bu arada bu. Sonra efsanenin bir altını oynayacağız arkadaşlar. Biz onu yeneriz herhalde. Adamlar penaltı yöne geçti ya. Sana bir kayacağım artık. Ya hocam bir şey yok ya. İzleyeceğim pozisyonu. Ne? Hadi abi faul olabilir de sarı kart niye veriyorsun yani? Hiç çok gereksiz ya. Arkadaşlar bu pozisyon sarı kart mı ya? Abi. Adam hatta ayağına takılıp düşmüş ya. Abi nasıl sarı kart verebiliyorsun? Senin gibi hakemin Allah belasını versin. Şunu tutacağım. Ya şunu tutamıyor muyum? Neyse Neymar kalktın ona sen. Abi Neymar. Kafa topu yok ki Neymar'da. Aa adam şık bir kontrol yapsa da o top bende kanka. Aha adam benden hızlı. Yemin ediyorum adam benden hızlı. Abi ben havadan bir ara pası denesem bok gibiydi. Cidden bokumdan da berbattı. Kay Neymar bir şey yap. Al yani topu bir al. Aldım. Direkt. Ya cidden hemen önümdeymiş. Aa bu faul artık abi. Adamlar iki kişi dalıyor bana ya. Abi adam resmen bizim bu hakem mesela. Ay bir. Lütfen lütfen. Ay. Bir şey yap lan. Ya bir şey yap ha. Aferin Marquinhos. Aferin. Bravo Marquinhos. Oğlum adam resmen çok tehlikeli geldi lan. Kafa topu. Aa, Cristiano Ronaldo iyiydi ya. Abi en iyi kalkan Pellegrini gelsin. Kalk. Ya Roberto Carlos kafaya mı kalkacak diyecektim. Kalktı lan. Şimdi size Lionel Messi hareketleri. Hop. Abi bak. Ya Messi seni mal etti oğlum ya. Çık lan. Çık. Yok ya. Çok kötüydü yani bak. Ya oha Cristiano Ronaldo ne işin var lan kanka senin burada? Aa gördüm. Geri at. Ya nereye atıyorsun? Allah belanı. Ya orada merak etme, orada kimse yok. Ya abi David Beckham sarı kart mı görmüş? Abi Carlos'a yetişemezsin bak, imkanın yok yani bak Carlos hızlı arkadaşlar, takımındaki bence en hızlı oyuncu o. Abi şu Neymar'dan bile hızlı yani. Abi havadan bir ara pası atarsam tutar mısın? Carlos atacağın ara pasını ya. Abi ben atsam ben daha iyi atarım ya. Yemin ediyorum ya.
Ya, tut, top al, bir şey yap. Ya Pellegrini. Abi şimdi ne yapacağız? Aha helal. Ulan iyisin ha. Bravo. Oğlum nasıl berbat bir pas o adam. Oğlum adam ne? Adam geleceğin Messi'si. Bak Messi tuttum. Aha iyi pas da. Ya yemin ederim ilk defa güzel bir pas attılar havadan ya. Bu sefer de benim hatam. Bu sefer Ronaldo'nun bir hatası yok. Bu sefer bu benim hatam artık. Yemin ederim sana bir tane kayarım. Uf, adamı resmen abi kırmızı verebilir. Kırmızı verebilir. Kırmızı verebilir. Arkadaşlar. Ne oldu lan? Kırmızı. Oha. İyi iyi tam sarı verdi. <laughs> Adamı sadece birazcık kafası sakatladık. <laughs> Sadece arkadaşlar yok, şunun ekran fotoğrafını almam lazım. Ya şöyle bir şey işte aldım. Ne yapmışız peki, izleyelim. Oo! <laughs> Adama nasıl vurmuşum? Oy. Abi. Abi onun acısını çekiyor düşünsene. Ay abi ayağına birisi öyle çivili kramponla tekme attı düşünsene. Allah. Adam adama. Adam adama alın, evet mantıklıydı. Oğlum Messi sen kafaya mı kalkacaksın lan? Hayır. Abi bak 2-1. Ya bravo David Beckham. Allah Allah kahretsin. Neyse en azından. En azından. Abi ara pası at direkt ya. Ara pası at direkt. At yani, yapıştır ya. Direkt dönen topa attım. Sen de çık oraya. Oha iyi lan. Hadi çık. Çık lan bir şey yap. Vur. Vur lan amık. Allah belasını versin senin gibi. Ya yine mi savunma? 3-1 olacaktı en azından bence garantisiydik şey. Yemin ediyorum senin ben var ya. Heh, aferin aferin aferin. Kafaya kalk lan. Ulan zıban. O, ya senin gibi kaleci. Lan! Lan! Abi böyle bir büyü yok ya. Kaleye büyü mü yaptınız? Bu ne? Allah belanı. Bu da direkt oldu ya. Şansıma o da direkt oldu ya. Şansıma direkt oldu ya. Abi ben ne kadar şanssız ben dedim ya. Ben bırakıyorum onu. Abi 88'miş. Oo. <clears throat> Boğazım ağrıdı lan. Kafaya kalkarsın. Böyle çerezdir. Ya. Abi bomboştu ya yemin ediyorum. Hayır hayır hayır. Ya MT'nin penaltı istemiyorum. Hayır penaltı yapma. Penaltı yapma. Penaltı yapma. Kobel onu aldın tamam. Abi dik ara pası at ya. Oğlum attığın ara pası değil düz pas. Aha koş. Ya senin oyuncunun ne güzel çıkacaktım. Neyse. En iyi oyuncu veya üzeri maç düzeyi görev tamamlamışız. Baya güzel, eyvallah kardeşim, eyvallah. Eyvallah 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 eyvallah. Adamlar bizden %60 daha iyi oynamış. Bok daha iyi oynadılar. İki tane hiç mi attı? Bir tane Neymar ve bir tane de Totti attı. Ulan ilk defa Ronaldo atmadı lan. Çok şaşkınım. Ya şimdi dakikamız kaç? Artık daha maç atmayız. 15 mi?
Yeter mi? Yetmez ya. Sizin için yetmez arkadaşlar. Ben birazcık da bu video uzun olsun. Zaten yarın okul var. Bu video uzun. Yemin ediyorum uzun yapacağım. Bak yemin ettim. Şimdi sizle serbest vuruş challenge yapacağız. Arkadaşlar. İlk önce şuraya normal bir mesafeye koyalım topumuzu. Arkadaşlar bu arada görev yazın. Atıyorum mesela Messi ile şuradan gol at. Mesela atıyorum şu oyuncuyla şuradan gol at. Dünyanın en kötü oyuncusuyla şuradan şuraya bir gol at. Yani sendeki şu Neymar'la şuradan şuradan gol at. Yani 40-50 metre falan deneyin arkadaşlar her yeri. Ya çünkü Halit Enes diye bir tane kanal var arkadaşlar. Bilenleriniz vardır, bilmeyenler de vardır. Ulan giriyordu lan. O her zaman böyle yazdığı yorumları falan yapıyor ya. O da benim çok ilgimi çekti. Ben de böyle bir şey yapmak istedim yani. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Messi ile şuradan şuraya gol atın. Ben onu kısa video olarak yollarım. Oha gol girer mi lan sizce? Kalecinin üzerine gitti ya. Şimdi öyle bir gol Arkadaşlar Carlos kullanalım mı? Carlos var bizde. Neyse daha sonra kullanırız. Oha girer bu arada. Girme ihtimali var. Ya kaleci sen ne içtin ne yedin oğlum? Sen iyi misin? Son bir şutum Messi ile ya. Hadi. Aha. Bu gol artık. Bunu da tut da. Abi basit topmuş ya. Carlos için şöyle özel bir mesafeye koydum. Topu bilerek. Oo, ekran değiştir. Duran topları kurulan oyuncu. Roberto Carlos. Adam atacak bak şimdi izle. Ya nasıl vurdum ya? <laughs> Çok kötü vurdum. Tamam lan. Bana atamadı dediler. Oo. Oğlum çok sert vuruyor lan. Adam yemin ediyorum çok sert vuruyor. Çok değişik. Çok eğlenceli. Duran topları koy geç Carlos'a. Carlos hocam. Carlos. Ya bu ne? Bu ne? Bir falso alır mı? Oğlum en berbat attığım free kicklerden biri. Bak kesinlikle zıbandım direkt. Birazcık daha öne. Ya yine mi ya? Ulan Totti madem iyi kullanıyorsun gol at lan yiyorsa. Abi adam <laughs> bokumdan berbat vurdu. Neyse ben biraz daha havadan atacağım. Totti gel oğlum. Aha Messi geldi. Messi ya yemin ediyorum abi bu gol artık. Senin gibi al, senin gibi kalecinin de Allah. Ya tamam lan. Arkadaşlar kalecimden gol atacağım. Kaleci. Bildiğiniz kaleci. Ya bilerek yani şuraya. Bu ne? Messi sen iyisin. Messi sen iyi değilsin. Kesinlikle değilsin. Orası şut. Abi biraz aşağı inerse belki. Yani yine yani direğin birazcık üstüne. Onaylayalım. Kim gelsin?
Evet, Kobel, yanlış duymadınız. Kobel'le alacağız. Kobel sağ ayak. Abi girmez ya. Oo, giriyordu lan. İyiydi iyiydi. Peki penaltı atar mıyız? Yani bana şöyle yani basit şeylerle gelmeyin yani arkadaşlar. Penaltı atarım yani. Herkes atar. Evet. Şimdi hücum egzersizi yapacağız arkadaşlar. Bizim o gol yemeyen kaleci var ya, şerefsiz gol yemeyen kaleci. İşte bugün onu bitiriyorum. Prime açacağım. Yemin ediyorum güzel güzel atabileceğim en güzel şutları atana kadar bugün bu kaleciyi bitireceğiz. Siz de bana destek olun arkadaşlar. Haydi. Bakın attım. At kalacağım. At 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 at. Uf bak bak bak. Zıban lan ilk maçta. Kaleci yine formunda. Abi bu kaleci formundaysa biz sıçtık. Kesinlikle sıçtık. Aa ben burada niye orta açıyorum? Bak burada kesin bir tane yiyecek. Yani burada bir tane yerde oğlum. Kalecinin üstüne gitti ya. Neymar o topu sen al. Koş yetiş yetiş. Yetiş de tamam onu alacak o Neymar alır onu. Aynen. Şimdi hocam ben ara pası atayım. Totti rovaşata vurursun. Oğlum bu ara pası değil kaleciye pas oldu lan. Hadi kanka hadi seni bekleyemem. 3 yıl hadi ya. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Bunu sen istedin Pellegrini. Benim takımda en sert vuran oyunculardan biri Pellegrini arkadaşlar. Bak zınk. Gördün mü adamdaki hızı? Abi adam iyi vuruyor cidden. Hayvan iyi vuruyor ya Pellegrini. Ya bir orta olur mu? Ya tam onun gibi. Aa! Ne oldu lan kale? İlk golümü yedim. Ya kaleci yine formunda dedik ama belki gol yer ne bileyim yani. Bak eğer Pellegrini şuradan bir şut çekeceğim yerse tutarsa helal olsun. Onun sefer Pellegrini kötü vurdu lan. Cidden bak. Şöyle bir orta açalım. Ve şöyle bir kafa vuralım. Aa, çok abi ters ayakta kaldı ya. Yazık üzüldüm. Ya ben neden video çektiğimde bu kaleci çöp gibi oluyor da video çekmeden önce oynarken müthiş oluyor. Bunu da tut lan. Abi kaleci formunda formunda biz sıçtık. Lan ben ne yaptım? Abi elinden kaçır bir şey yap. Lütfen uğraşmayayım. Vurmayalım. Biz insaflı kardeşleriz. Vurmayacağım. Peki erkeksen şunu tut kanka. Bak erkeksen diyorum bak. Erkeksen. Yani evet zor yani zor top arkadaşlar. Yani bak benim kaleciyi getireyim o tutamaz yani. Bak o kadar zor bir top. Yani Totti'nin bence şu şutunu tutamayabilirsin. Totti sert vuruyor yani çünkü. Üçüncü falan olabilir. Ya.
Abi onu da tut bir zahmet. Neyse ya. Hadi nazar et. Oğlum Messi'nin kafa vuruşu lan. Neyse hocam. Messi sonuçta yani bu. Bu adam neyin nesi? Puf. Aa lan! <laughs> Abi kaleci çok şanssız ya bugün. Abi ben neden video çekerken bokumdan daha berbat oluyor da ben video çekmeden önce Muslera'dan daha iyi oluyor. Bunu da tut lan. Of kale bunu da tut lan. <laughs> Uğraşmadı bile. Ya iyi ki de uğraşmamıştı. 2 saat gitmesini bekleyen. Abi bir kafa gelse şöyle bir gol olsa bence artık bu gol. Evet. Arkadaşlar kafaları her kaleci yiyor bak size söylüyorum yani. Yani kafa şutunu kurtarmak birazcık zor arkadaşlar. Onun için çok bir şey demiyorum yani kafa şutlarına karşı. Bizim amacımız şöyle normal şutlar. Of mesela bak bu iyiydi. Tutamayabilirdi. Köşeye gidiyor çünkü hocam. Peki Carlos'un şutunu kurtarmayı denedim mi? Hem de gelişine. Yok tutamaz abi gelişine. Carlos lan bu. Yani Carlos'a bir pas atalım bakalım. Carlos hızlı zaten. Yetişir diğerlerine. Carlos'un havadan şutunu kurtarmak kolay. Yerden birazcık tut bakalım. Oğlum. Kaleciyi mahvetti lan. Çok sert vuruyor Carlos. Bir tane kafa şutu kurtar hadi ya. Abi bizim için. Kardeşlerimiz için bir kafa. Oo! Kaleci sen ne yaptın? Abi sen iyi değilsin. Senin sağlık problemlerin var. Bunu tutamazsın. Bunu tut lan. Ha tamam o kadar hadi olur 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 olur. Peki arkadaşlar hani bu arada demiştiniz ya kaleciye böyle kaleciye hani ben böyle bir tane orta sahadan gol atmıştık ya. Size onu göstereceğim ilk önce arkadaşlar. Hani kaleden hani oyun başlarken kaleci havadan top atıyoruz ya. Onun nasıl atıldığını göstereceğim. Buradan Neymar. Ayaksız Sabri Sarıoğlu bir gol atacaktı lan. Şimdi ben gol atınca hemen başlasın diyeceğim. Bu kaleci kesin prime açacak, gol yemeyecek. Tut lan. Ulan tuttu. Bunu tut lan. Heh orada tutamadı. Bir zahmet. Evet. Arkadaşlar şimdi Eto hangi oyuncunuz varsa havadan atın. Ve ileri giderken şu depar tuşu var ya arkadaşlar. İleri gitme bak. Bak anladınız mı? İleri gitme tuşuyla depar tuşuna hızlıca basın. Öyle oluyor. Bak bak. Kobel'le bak ne yapıyorum. Oğlum orası pastı. Oğlum hayatımda ilk defa böyle güzel bir pas attım bak. Bir rovaşatalık açalım mı sizce ha? Ya sen rovaşata mı vuracaksın? Sen ilk önce yürümeyi öğren. Rovaşata vuracağım. Yavaşata vuracağım. Abi video çok da uzun olmasın. Kafa. Gol. Güzel. Dakikamız kaç? 24. Çok azıcık daha oynayabiliriz. Zaten sonra ders çalışacağım. İşim var. Çok bölümde. Arkadaşlar normalde şimdi ders çalışmam lazım ama çaktırmayın. İstemiyorum. Şaka yaptım şaka. Abi kaleci formunda yesene lan. Ya abi resmen kaleci resmen prime'ını yaşıyor ya. Ulan bunu da tut lan.
Abi en büyük kaleci sensin, tamam mı? Dünyanın en iyi kalecisi sensin. Götün varsa bunu da tut lan. Heh Allah. Ha. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Evet, havaya atın. Sonra ileri tuşuna basıp depar tuşuna hızlıca basarsanız oluyor. Tabi bazen olmuyor. Her zaman olacak diye bir kural yok. Ben şimdilik Rovaşata'da kaçacağız arkadaşlar. Rovaşata'lık hiç gol atmadım bizim karşınızda. Ronaldo abim nerede Ronaldo abim? Ha, Ronaldo abim evet her zamanki olduğu yerde. Havadan açalım ve vur Ronaldo Rovaşata'yı. Rovaşata! Rovaşata! Onu satayım. Elimi vurdum lan, elim acıdı. Ah, elimi vurdum. Ama olsun, ben yine Rovaşata golümü attım. Bana ne ya. Ben gol mü attım? Evet attım. Müthiş miydi? Gel lan Ronaldo, bir gol daha değil mi? Buyur hocam. Çek lan. Ya kaleci bir yeme numarası yap, rovaşata atıyor adam. Ya sen iyi misin ya? Kale ya abi, adam rovaşata atıyor ya. Belki ben arkadaşlar ilk defa böyle bir rovaşata... Gol mü? Yok değilmiş ya. Bokumun nereye gitti bir Allah bilir ya. <clears throat> Gol. Kanka sen nasıl bir kalecisin? Abi adam şimdi. Abi gel Pellegrini şutunu kurtar lan. Hadi bakalım. Gel Pellegrini'nin şutunu kurtar. Bu adam kadar sert vuran bir oyuncu yok kanka. Bak bak. Doktora götüren var mı o kaleciyi? Pellegrini'nin şutunu kurtardı. Arkadaşlar o Pellegrini ne kadar iyi bir... Ulan direkt ya çıktı. Arkadaşlar o Pellegrini ne kadar iyi bir ne kadar sert vurduğunu belki bilmeyenler vardır. Ama abi çok bak. Bunu da tut lan. Abi sert bir kafa vuruşunu tutamazdı. Eminim yani onu. Şimdi hocam. Adam arkadaşlar bir de çok iyi oyuncu. Hem hızlı hem de çok sert vuruyor. Pası da güzel. Mesela ama bak bu kötüydü. Bu biraz kötüydü. Arkadaşlar son ortam bitiriyorum. Bu son orta artık. Bu son kafa vuruşu. Buradan. Aa yeter ama. Hadi bunu da tuttu. Onu da tuttu. Allah'ım. Bana bir şeyler oluyor ya Rabbim. Yardım et. Ulan bakalım. Orta sahadan gol orta sahadan tutabilecek misin? Onu tuttu lan. Bunu da tuttu lan. Rovaşata. Ya abi Rovaşata vursana sen. Ronaldo'sun lan sen. Ronaldo'sun. Rovaşata vur. Adam Ronaldo ya. Niye Rovaşata vurmuyor? Gelişine lan. Oğlum kaleye gitse güzel gol olurdu. Yemin ediyorum iyi oldu gol olurdu. Son ortam cidden bitiriyorum artık. Son ortam. Yemin ediyorum son ortam bu. İyi olmak zorunda. Kale tut. Dışarıda gitti. Son tamam, bu son arkadaşlar artık. Yani bak gol at, yani güzel bir kafa vuruşu olsun veya bir şut. Hadi be. Ronaldo şuradan bir plase. Abi onu da tut. Bunu da tut lan götüm. Oha! Bunu da tut lan. Oha, o da direkt oldu ya. Bu kadar bu kalecinin şansına. Bunu da tut lan. Lan o da dışarı gitti. Ben böyle işi. Ben böyle bu kalecinin şansını. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi artık çıkıyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz PES videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Çok hızlı oldu. Jetmeyeyim. Bay bay.